Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu casibom ceza, hesap engelini önlemenin yolları. Bu videoda sizlere Türk online casino dünyasında en popüler platformlardan biri olan 7 Slots üzerinde nasıl güvenli şekilde oynayabileceğinizi, hesabınızın engellenmesini nasıl önleyebileceğinizi ve kazanç şansınızı nasıl artırabileceğinizi detaylı biçimde anlatacağım. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, online kasinoda kazananlar rastgele değil, bilinçli oynayan kişilerdir. Yani strateji, sabır ve doğru oyun seçimi çok önemlidir. 7 Slots gibi lisanslı bir sitede oynarken, hem güvenli bir ortamda olursunuz, hem de Türk lirası ile yatırım ve çekim işlemleri yapabilirsiniz. Bu, oyuncular için büyük bir avantajdır çünkü döviz dalgalanmalarından etkilenmezsiniz. Casibom ceza, hesap engelini önlemenin yolları başlığından da anlaşılacağı gibi, bugün ayrıca hesap güvenliğine ve engel riskini ortadan kaldırmaya da değineceğiz. En sık yapılan hata, oyuncuların birden fazla hesap açması veya bonusları kötüye kullanmaya çalışmasıdır. Bu tür davranışlar, casino sistemleri tarafından fark edilir ve hesabınızın kapatılmasına neden olabilir. Bu yüzden daima tek bir hesapla oynayın. Kimlik doğrulama adımlarını eksiksiz tamamlayın ve bonus şartlarını dikkatlice okuyun. Gelelim kazanç stratejilerine. Online kasinoda kazanmak için sadece şansa güvenmek yeterli değildir. İlk olarak, bütçe kontrolü yapmanız gerekir. Oyunlara başlamadan önce belirli bir miktar belirleyin ve bu limiti aşmamaya özen gösterin. Kazandığınızda bir kısmını çekmek, kalanla oynamaya devam etmek her zaman daha mantıklı bir yaklaşımdır. Bir diğer önemli nokta ise oyun seçimi. 7 Slots platformunda yüzlerce slot oyunu, rulet, blackjack ve canlı casino seçenekleri vardır. Ancak her oyun aynı şansa sahip değildir. RTP, Return to Player, oranı yüksek olan oyunları tercih edin. Bu oran, uzun vadede oyuncuya geri dönecek kazanç yüzdesini gösterir. Mesela %96 veya %97 RTP'ye sahip oyunlar, daha düşük riskle daha fazla kazanç sağlar. Ayrıca, demo modunda oyunları denemekten çekinmeyin. 7 Slots'un en güzel yönlerinden biri, birçok oyunun ücretsiz deneme sürümünü sunmasıdır. Bu sayede gerçek parayla oynamadan önce stratejinizi geliştirebilir, oyunun dinamiklerini öğrenebilirsiniz. Şimdi tekrar konumuza dönelim. Casibom ceza, hesap engelini önlemenin yolları. Eğer hesabınızın engellenmesini istemiyorsanız, VPN kullanmaktan, sahte bilgilerle kayıt olmaktan ve başkalarının hesabını kullanmaktan uzak durun. Ayrıca düzenli olarak hesabınıza giriş yapın ve uzun süre aktif kalmamaya dikkat edin. Casino sistemleri aktif olmayan hesapları da riskli görebilir. Bir diğer püf noktası, bonusları akıllıca kullanmak. Her casino bonusu bir fırsattır ama aynı zamanda belirli şartlara bağlıdır.
Bonus çevrim şartlarını tamamlamadan para çekmek isterseniz hesabınız geçici olarak engellenebilir. Bu yüzden her zaman bonus kurallarını okuyun ve çevrim tamamlanana kadar oyunlarınıza dikkat edin. Eğer siz de 7 slots'ta kazanmak, aynı zamanda hesabınızı koruma altına almak istiyorsanız, videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak hemen oyuna başlayabilirsiniz. Unutmayın, burada her şey sizin kontrolünüzde. Son olarak küçük bir tavsiye: oyun sırasında duygularınıza kapılmayın. Kaybettiğinizde hemen geri kazanma isteğiyle hareket etmeyin. Bu en büyük hatadır. Profesyonel oyuncuların ortak noktası, kaybettiklerinde bile stratejilerine sadık kalmalarıdır. Bu videoda sizlere hem casibom ceza, hesap engelini önlemenin yolları hakkında hem de 7 slots'ta güvenli şekilde nasıl oynayabileceğinizi aktardım. Artık sıra sizde. Eğer kazanma stratejilerini doğru uygularsanız, kısa sürede siz de kazananlar arasında yer alabilirsiniz. Hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. 7 slots'un keyfini çıkarın ve kendi kazanç hikayenizi yazmaya başlayın. Unutmayın, şans her zaman hazırlıklı olanların yanındadır.